Herkese merhaba. Biz Bahçeşehir Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü 1. sınıf öğrencileriyiz. Ben Yaren Güven.
Ben Irmak Özcan.
Ben Ece Deniz Denertaş.
Ben de Eda Nur Suluk.
Neden dil ve konuşma terapisini tercih ettim? Benim babamın arkadaşı dil ve konuşma terapistiydi. Güzel bir kliniği vardı, güzel işler yapıyordu. Öyle bir de böyle bir bölüm var, hani tercih etmek ister misin diye bana sorup duruyordu. <laughs> Benim de hoşuma gitti, tercih etmek istedim. İlk sıraya Bahçeşehir yazdım. İyi ki de yazmışım yani, sizin gibi güzel insanlarla tanıştım. Öyle.
Ben de mezun senemden tercih ettim Dil ve Konuşma Terapisi bölümünü. Yakın bir arkadaşım bu bölümde okuyordu. Sonrasında araştırma yaptım ve bölümün bana uygun olduğuna karar verdim. O şekilde tercihimi yaptım. Üçüncü tercihim geldi. Bahçeşehir yazmıştım. O geldi. Şu an çok mutluyum. Her şey çok güzel gidiyor. Tam bana göre bir meslek olduğunu fark ettim işin içine girdikçe.
Olumlu yanları öncelikle Bahçeşehir'in yurt dışı imkanları çok fazla. Erasmus olsun, exchange olsun. Bu konuda çok avantajlı bir okul. Ve sosyal ve akademik beceriyi aynı anda yürütebilen bence sayılı okullardan biri. Kesinlikle çok aktif o konudan. Ve akademik kadromuz çok güçlü. Özellikle bizim bölümümüz açısından 2 tane doktoralı hocamız var. Bu şekilde.
Olumsuz yönlerden bahsedecek olursam Kuzey Kampüs'te, Beşiktaş'taki Kuzey Kampüs'teyiz biz. Sadece kampüsümüz bir tık küçük. Onun dışında bölümümüz yeni açıldığı için eksik yönleri var. Ama hocalarımız tamamlamak için elinden geleni yapıyor. Bu kadar.
Seneye kadar
Yani
Evet,
tamamlanır yani.
tamamlanır, evet.
tamamlanacak.
Evet, bu bölümde genelde kız popülasyonu daha fazla. Bizde de aynı şekilde 16 kız bir erkek var.
3 arkadaşımız da hazırlık kampüsünde isteğe bağlı hazırlık okuyor.
Evet, bizim bu arada hazırlık kampüsümüz Kemerburgaz'da Future Campus olarak geçiyor. Bu sene onlar oradalar ama seneye Kuzey Kampüs'e gelecekler. Derslerimiz bu sene hibrit şeklinde işlendi Covid'den dolayı. Ama seneye %90 ihtimalle bütün derslerimiz yüz yüze olacak kampüste. Hibrit sistemi şöyle, dezavantajları olmasının yanında gerçekten çok fazla bize avantaj sağladığı kısımlar da oldu. Biz sınıfça çok organize olabilen bir sınıfız. Bu yüzden kendimizi çok geliştirdik yani hibrit sisteme rağmen.
Derslerin zorluğu da şu şekilde. Tabii kişiden kişiye göre değişir. Ancak hani zor olduğu kadar da eğlenceli de. Eğer hani biyolojiyi seviyorsanız, buna yatkınlığınız varsa, çünkü daha çok insan yapısıyla, işte gırtlak, yutak yapısıyla ilgilendiğimiz için, bu alanda bir bölüm olduğu için ilginizi çekiyorsa gelin.
Aynen, çeşitli projeler yapılıyor mesela, sunumlar yapıyoruz. Projelerde genelde larynx farenks üstüne oluyor. Onların çizimlerini yapıyoruz. Fonetik alfabesi öğreniyoruz mesela. Çok değişik gelmişti senenin başında bize.
Evet.
Onun dışında başka ne yapıyoruz? Anatomi fizyoloji aldığımızı söylemiştik zaten.
Evet.
Onun dışında seneye de laboratuvar dersimiz olacakmış.
Evet.
Evet.
Uygulamalı derslerimiz çoğalacak seneye.
Evet, uygulama.
Şu anlık bu şekilde.
Bu alanda uzmanlığını tamamlamış iki tane doktorlu hocamız var ve bu konuda Bahçeşehir Üniversitesi bence çok avantajlı. Çünkü bu bölüm daha çok yeni olduğu için akademisyen ve terapist azlığı var. Bu yönden de Bahçeşehir Üniversitesi'nde iki tane doktorlu hoca olması bence çok büyük bir şans bizim için.
Bunun dışında ana bölüm derslerimiz haricindeki hocalarımız da gerçekten akademik anlamda çok güçlü hocalar. Bunu da belirtmek isterim.
Hocalarımızla iletişim kurmak da oldukça kolay. Maillerimize 7/24 cevap veriyorlar ve evet,
Aynen, anında cevap veriyorlar.
Evet, yani hepimizin ilişkisi çok iyi hocalarımızla, o konuda çok şanslıyız.
Okulumuzun staj imkanları oldukça fazla. Hocalarımızın kliniklerinde de çalışabiliyoruz. Bizim okulun anlaşmalı olduğu hastanelerde de staj yapabiliyoruz. Onun dışında rehabilitasyon merkezlerinde staj yapabiliyoruz. Öyle bir sürü alanımız var aslında.
Bu yönde alanı çok açık önü yani.
Aynen.
yani sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyoruz.
Kesinlikle. Üniversitemizin birçok yurt dışındaki okulla Erasmus imkanı sağlama durumu var bize. Onun dışında yurt dışında kampüslerimiz var.
Aynen, yani bizim kendi okulumuzun da Erasmus programları var. Mesela nerede?
Londra'da, Strasbourg'da, Floransa'da ve birkaç tane daha kampüsü var.
Bahçeşehir bu yönden bence Türkiye'deki sayılı üniversitelerden biri.
Şanslıyız. Okulumuz her sene Sağlık Bilimleri Fakültesi 1. ve 2. sınıf öğrencilerine önlük giyme töreni düzenlemekte. Bizimki de 1. dönem oldu.
Aynen.
Evet, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin YouTube hesabından izleyebilirsiniz törenimizi.
Ayrıca Instagram'da BODKT hesabımızdan da
Takip
Takip
fotoğraflarımıza ve
edebilirsiniz.
edebilirsiniz, evet.
<laughs> etkinliklerimize ulaşabilirsiniz. Bahçeşehir Üniversitesi zaten konumu açısından Beşiktaş'ta olduğu için Beşiktaş sosyal hayatı çok aktif bir semt.
Aynen öyle. Yani biz okuldan çıkıp direkt bir yere yemek yemeye gidebiliyoruz istediğimiz yere.
Yemek yemeye, kahve yemeye, eğlenmeye,
Çarşıya çok yakın.
Evet, çok fazla çarşıya gidiyoruz.
her türlü.
Ayrıca meşhur CD aramız var. Orada Starbucks'ta kahvenizi içebilirsiniz.
Güney Kampüs.
Yani kampüs hayatı diğer üniversitelere nazaran yok. Yani kampüslerimiz çok küçük olduğu için hani
İmkanlar daha kısıtlı.
evet.
Evet, onun dışında da bazen İstanbul'da çok yoğunluk var ve bu kampüsle birleşince aslında derslerin yoğunluğuyla vesaire biraz şehrin yormasıyla birlikte Beşiktaş'ın çok daha merkezinde olduğu için okul yorucu olabiliyor.
Çok canlı olduğu için bazen.
Ama alışıyorsunuz.
Okulumuzun anlaşmalı olduğu yurtlar dışında özel yurtlar ve KYK yurtları da mevcut okulumuza yakın konumda. Mesela biz üçümüz çarşıda bir yurtta kaldık. Gayet de yakındı okulumuza.
Evet, 5 dakikada yürüyorduk, okulumuza gidiyorduk.
Ya o konuda sıkıntı çekmezsiniz.
Ki çarşının içinde de birçok özel yurt var.
Onun dışında Future Campüs'te de aslında yurdumuz var ama şu an bu yerleşkelere çok fazla uzak olduğu için tercih edilmiyor ve hazırlık öğrencilerine öncelik veriliyor. Ama zaten yani Beşiktaş'taki yurtlar çok fazla olduğu için yeterli oluyor.
Aynen. Neden üniversitemize gelsinler? Zaten çok fazla imkanımızın olduğunu söylemiştik. Çeşitli kulüplerimiz mevcut. Çünkü hepsi de aktif neredeyse.
Evet, çok aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar.
Aynen. Onun dışında akademik ve sosyal becerileri hep beraberinde götürebilen bir okul. Öyle yani. O yüzden gelebilirsiniz.
Bu arada bizim şu an bir kulübümüz yok ama önümüzdeki sene biz de kulübümüzü açacağız. Bu da bilginize.
Bölümümüzün imkanlarını da söylemiştik zaten. Bekliyoruz.
Beşiktaş'ta bildiğiniz üzere iki tane kampüsümüz var. Bunun birisi güney, birisi de kuzey olarak geçiyor. Güney kısım deniz tarafında olan, kuzey ise ona 10 dakikalık yürüme mesafesinde Mimarlık ve Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin olduğu kampüs. Biz şu an kuzey kampüsteyiz ama bazı uygulamalı derslerimiz güneyde de olacak aynı şekilde.
Aynı zamanda sınavlarımızda.
Evet, sınavlara da giriyoruz.
Evet ve biz şu an Bahçeşehir öğrencisi olduğumuz için zaten bütün fakültelere ve bütün yerleşkelere girebiliyoruz. Öyle bir sıkıntımız yok. Yani dilerseniz kuzeyde olursunuz, dilerseniz güneye gidersiniz. Bu şekilde bütün kampüslere giriş sağlayabiliyoruz.
Yani ben kendimi 10 yıl sonra bir İstanbul'da klinik açmış olarak hayal ediyorum. Öyle hani bir odasını belki müzik terapiye ayırırım. Belki piyano koyarım. O şekilde.
Ben de 10 yıl sonra kendimi akademisyen olarak hayal ediyorum. Daha doğrusu şöyle, kendi bilgilerimi gelecek nesillere aktarmak beni çok mutlu edecektir. Tabii bunun yanında da bir klinik olsa güzel olur. <laughs>
Ben de aynı şekilde. Hepimizin hayali zaten neredeyse aynı. Klinik ve akademisyen olarak, akademik olarak ilerlemek.
Aynen. Yani ben akademisyen olmayı düşünmedim ama belli de olmaz tabii. Şimdilik klinik açmayı düşünüyorum.
Evet, bölümü tercih etmek isteyenlere tavsiyeler kısmına geldik. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer insan iletişiminiz iyiyse, çünkü bizim çok temassal bir mesleğimiz var gerçekten. İnsanlarla birebir muhatap olmak zorundasınız ve insanların gerçekten çeşitli problemlerinize çare olmanız gerekiyor yeri geldiğinde. Eğer sabırlıysanız bu meslek size uygun diye düşünüyorum.
Aynen, bu mesleğin tabiri zaten direkt sabırlı olma.
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Umarım bilgilendirici bir video olmuştur.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.